Tabii görünüşe aldanmayın kardeşim. Adam öyle süsler, öyle püsler, bir de kokuna üstüne kokular sürer ki. Bir de bir fon müziği verir böyle. İki de menkıbe anlatır. Bir gözyaşı dökersin, bir Allah dersin. Bir bakarsın ne altındaki kalmış ne cebindeki. Hepsini götürür giderler. Oldu mu? Ben dürüstçe konuşayım. Alalım kitabımız olan Kur'an'ı. Tanıyalım Muhammed Mustafa'yı aleyhisselamı. Allah'ın radıyallahu an dediği o güzide sahabelerin kimliklerini, kişiliklerini, adetlerini, ahlaklarını bilelim, öğrenelim. Onlar gibi Resulü Muhammed'in arkasında aleyhisselamın şu ahir zamanda duran olalım, uyan olalım ona. Şimdi şöyle diyeyim size. Etiyle kemiğiyle Resulullah Muhammed Mustafa aleyhisselam sahabesinin önünde önderlik ediyordu. Allah Resulü Muhammed'in aleyhisselamın sahabesi Muhammed Mustafa'nın arkasından yürüdüler, yürüyorlardı. Elhamdülillah büyük yol aldılar. Allah onlara izzette, ikramda, ihsanda bulundu. Biz şimdi eğer önümüzde Resulullah yürüyormuş gibi yürüsek onun arkasından, Resulullah Aleyhisselam önümüzde yürüyormuş gibi dursak onun arkasında sahabesi gibi, acaba Allah bize sahabesine yaptığı ikramdan daha çok ikramlar bulunmaz mı? Başarılar ihsan etmez mi? Yardımlar etmez mi? Bak, bir yanda zahiriyle, eti kemiğiyle, cismaniyetiyle ashabının önünde yürüyen Resulullah Aleyhisselam, onlar büyük başarılara, becerilere, Allah'ın rahmetine, bereketine mazhar oldular. Allah'ın ayetlerle şeref takdis ettiği, kendilerini şerefle andığı kimseler oldular. Biz bugün ahir zamanda Resulullah Aleyhisselam önümüzde yürüyormuş gibi, onun arkasında duran sahabesi gibi dursak, Radıyallahu anhlar gibi düşünebiliyorsunuz mu? Onun için ahir zamanda büyük hikmetler, büyük müjdeler, ümmetin gariplerine büyük başarılar ihsan edilecek. Rabbim bize o başarıyı, beceriyi elde edenlerden eylesin. Ya. Mesele o. Ya kardeşler böyle.
Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illahu Allahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ey kalplerimizdeki niyetleri, zihnimizdeki fikir ve düşünceyi bilen, yaşamış olduğumuz hayatın sonunda yaşantımızdan bizi hesaba çekecek, hakkımızda hüküm verecek olan, sen bizi affeyle. Bizlere lisan diliyle ruhlar aleminde sana Rabbim sensin demenin gereği, dünya aleminde seni Rab edinen, senden razı olan, senin razı olduğun kullarından bizi eyle. Ya Rabbil Alemin. Bizi senden bir an dahi gafil olmaktan, gafletten doğacak afetten muhafaza eyle. Amin. Bir anlık gaflet büyük afet demektir. Şu ahir zamanda dikkat etmek lazım. Bir araç bile kullanırken, değil mi? Seyir halindeyken bir anlık gaflet. Bir anlık gaflette ne olabiliyor? Bazen onlarca kişiyi taşıyan otobüs şarambole yuvarlanıyor. Bazen efendime söyleyeyim bir anlık gafletten doğacak dikkatsizlikten sebep bir tır bir konvoya giriyor. Uzun böyle zincirleme kazalar olabiliyor. Bak gaflet o kadar basit ve masum değil yani. Onun için agah olun diyor Allah. Agah olun diyor. Yani ben sizden her an haberdarım. Ben sizin her halinizi görmekteyim. Ben sizin her halinizden ahirette hesaba çekeceğim. Siz de beni görmüyorsunuz ama beni görüyormuş gibi yaşayın. İhsan halinin sahibi olun. Her yaptığınız işlerin, işin yapılmazdan önce, projesini dahi çizmezden önce bu iş acaba helal iş midir, haram iş midir, benim razı olduğum iş midir, değil midir diye önce işin adını araştırın. Ha, bu iş dinen alınabilir, satılabilir, yapılabilir bir işmiş. Kararını verdiniz. Veya yapılamazmış, terk edin gibi. Ondan sonra o işi benim razı olduğum kurallarla yapın. Çünkü her yaptığınız amel mahşer günü bana sunulacak. Allah öyle diyor. Her amelinizden, her anınızdan, her işinizden hesaba çekileceksiniz. Gafil olmamak lazım. Yani bir lokmayı bile atarken Bismillahirrahmanirrahim. Ama atmazdan öncesi önemli. Besmele çekersin. Herkes besmele çeker. Besmele haramı helal etmez. Rica ederim ne olur anlayın. Besmele haramı helal etmez.
Lokmayı aldın mı eline? Nereden gelmiş? Mazisi nedir bunun? Nasıl geçti benim elime? Kim ikram etti bana? Nasıl kazandım bunu, aldım elime? Ondan sonra besmele. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yemek. Gafil olmamaya çalışmak lazım. Gafletten sakınmak lazım. Gaflet çok büyük afet. Bir an bak, bir an gafil kaldı Yusuf aleyhisselam. Zindanda bir anlık gaflet yaşadı. 7 yıl daha zindanda kalmak gerekti. Gaflet böyle. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illahu vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ben çay yaptıydım bak. Çayımı unuttum.